Sevgili Adanalılar ve yolu Adana'dan geçenler, Adana sevdalıları. Bence şimdilik bu sevinci bastıralım. Yetebilirsek yeter kalan. Yeter kele mi diyeyim, hani Adanaca konuşayım, Adana dili ve edebiyatı lütfen. Etraf, etraf daha fazla sıkıntı olmadan, bakın taşkınlıklar yaşanmadı. Allah'a çok şükür bir şey yok. Sadece sağlığımıza bir şey gelmesin ve taşkınlık da yaşanmadan, kimsenin burnu dahi kanamadan evimize gidelim, şampiyonluk sevincini damlarımızdan, balkonlarımızdan kutlayalım. Tekrar ediyorum. Sağduyu Adana, yeteri bilirsek yeter kalan. Polis dağıtıyor. Haliyle yani taraftarlar yeniden arabalarla konvoy halinde geliyor. Adana Emniyeti'nin böyle e, konvoylarla belki de gelip bir şekilde yolu falan kesmesi lazım ki bu akış dursun. Emniyet, Adana Emniyet şu an. Ee, tekrar ediyorum, Allah sabır versin. Şu an henüz durduramadı yani bu kalabalığı. Bir yerde durdurmaya çalışıyor. Diğer taraf e, haliyle coşku bir tarafa akıyor. O yüzden emniyete de yardımcı olalım. Bence sevindik. Yeter, gerçekten güzel de sevindik. Yani herkes inanılmazdı bugün. İnsanlarla konuşalım. Abiler, ablalar, ne yapıyorsunuz? Nasıl bir his?
Güzel bir his.
Beraber hem aşk hem de şampiyonluk.
Aynen.
Çok güzel, bir de maske taksak. Bir şey olmasa kimseye. Öpüyorum sizleri, haydi. Evet. Evlerimize dönüyoruz. Sevindik. Güzel, çok güzel. Nasıl bir his?
Gayet güzel.
Ya çok şanslısın. Tekrar söylüyorum. Şampiyonluk. Çocukların bu yaşta Demirspor'un şampiyonluğu görmesi mucize. O yüzden kıymetini bil. Hadi eve gidelim. Evimize, evlerimize dağılalım. Hadi. Hadi annesi. Teşekkürler. Evet. Yani çok da duyar yapmak istemiyorum arkadaşlar, yani ee, çok da duyar olarak algılamayın. Anlıyorum. Ben de dahil yani bu sevinci anlıyorum. Ben de kendimi tutamazdım ki tutamadım. İznim var ama iznim var ama iznim olmasa da tutamazdım ama en azından arabada, konvoyda, uzakta böyle demeyelim. Daha böyle insanlara karışmadan olabilirdi sanki.
Hadi eve gidelim. Hadi eve gidelim. Eve eve eve. Hadi eve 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 eve. Hadi eve gidelim eve.
Şampiyon olduk. Hepsinin başını sikeceğiz.
<laughs> Hadi buyur. Hadi buyur. İyi salla onu, hakkını ver. Dön bir bana bak bakayım. İyi salla, kolun kopsun. Evet hayatım.
Evet abi.
En güzeli baba el ele tutuşup sevdiceğinle kenardan kenardan götüm götüm ilerleyip affedersiniz. Uzaktan bu tabloyu izlemek, yani anlıyorum. Uzaktan böyle yerinize sığamıyorsunuz. Belki burada olmak istiyorsunuz ama lütfen dikkat edelim. Çok duyar yapmayacağım. Durum bu şekilde. Adana koca bir şehir yanıyor. Bana soruyorlar, mesaj atıyorlar. Adana'da Allah korusun iç savaş mı çıktı diye. Yok arkadaşlar, Adana Demirspor Süper Lig'e çıktı. Eve mi gidiyoruz? Eve mi gidiyoruz? Gel hayatım, gel bebeğim. Gel portakal çiçeği. Yani insanlar bunalmıştı, patlayacak yer arıyordu açıkçası. Yani duvarlar duvarlar üzerine üzerine geliyordu ama büyük bir sınav veriyoruz maalesef.
Bu başka bir şey ya. Bu öyle değil ama.
Kıran giresice bir pandemi var. O yüzden elimizdeki kazanımları Fahrettin Koca bakanımızın diliyle konuşmak da istemiyorum ama yani elimizde tek bir silah var. Pandemiye karşı, o da yakalanmamak. Damlarımızdan kutlamak. Eseceğiz mi bu akşam?
Efendim?
Eseceğiz mi bu akşam?
Tabii tabii tabii.
Mangal yandı mı evde bugün?
Efendim?
Mangal yandı mı?
Yandı yandı evet.
Peki abi nasıl seviniliyordu? Ben unuttum şu an. Ne yapmalıyım mesela? Nasıl sevineceğiz? Man ya şampiyon olunca ne yapıyorduk?
Tur atılıyor.
<laughs> Çok basit bir şey. Tur atılıyor.
Peki önümüzdeki sene maçlara gitmek çok heyecanlı olmayacak mı?
Evet artık artık yani Kilim Spor, yeni Turgutlu Spor.
Beşiktaş gelecek, Galatasaray, Fenerbahçe. Aynen ya.
Lan bunlar bizim dengeniz miydi yani? Dengemiz miydi? Biz ait olduğumuz yer burasıydı zaten.
Değil mi? Peki menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Menemen soğanlı mı olur soğansız mı? Ailenizin yengesi şu an bir anket yapıyor şu an.